X'in ve y'nin bulunduğu aralık eşitsizlik olarak belirtilmiş. 1, 2, 3 numaralı eşitsizliklerden hangilerinin her zaman doğru olduğu soruluyor. Birinci eşitsizliği inceleyelim. X ile y'nin toplamı her zaman sıfırdan büyük müdür? Toplamlarının sıfırdan küçük olduğu aksi bir örnek gösterirsek her zaman sıfırdan büyük olmadığını göstermiş oluruz. Bunun için x'i 1 bölü 4, y'yi de eksi 1 bölü 2 alırsak toplamları 1 bölü 4 ile eksi 1 bölü 2'nin payda eşitlediğimizde eksi 1 bölü 2 çıkmaktadır. Bu ifade sıfırdan büyük değildir. Görüldüğü üzere x ile y'nin toplamı her zaman sıfırdan büyük çıkmamaktadır. O halde bu ifadenin her zaman doğru olması mümkün değildir. İkinci seçeneğe bakalım. X eksi y farkı 1'den büyük müdür? Az önce vermiş olduğumuz sayı değerlerini burada kullanalım. X'e 1 bölü 4, y'ye de eksi 1 bölü 2 verirsek bu ifade 1'den büyük olmakta mıdır? Kontrol edelim. 1 bölü 4, eksi ile eksinin çarpımı artı 1 bölü 2, payda eşitlediğimizde 3 bölü 4 elde edilmektedir. 3 bölü 4'ün 1'den küçük olduğu açıktır. Yani bu eşitsizlik de kesinlikle her zaman doğru değildir. Aksi bir örnek gösterebildik. O halde ikinci seçenek de her zaman doğru değildir. Üçüncü ifadeye bakalım. X'in sıfırdan büyük yani pozitif işaretli olduğunu biliyoruz. Y artı 1'in işaretini bulmaya çalışalım. Y eksi 1 ile 0 arasında bir sayı. Y artı 1'i bulmak için tüm eşitsizliğe 1 eklersek 1 eklediğimizde 0, 1 eklediğimizde y artı 1, 1 eklediğimizde 1 olacaktır. Görüldüğü üzere y artı 1 ifadesi sıfırdan büyüktür. Yani pozitif işaretlidir. Y artı 1 pozitif işaretli, x de pozitif işaretli olduğu için çarpımları kesinlikle sıfırdan büyüktür. O halde 3 numaralı madde her zaman doğrudur. Buna göre doğru cevap yalnız 3 yani B seçeneğidir.